Selamlar, ben dijital pazarlama uzmanı Ümit Yılmaz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere neden dijital pazarlamaya uygun web sitesi yaptırmanız gerektiği hakkında elimden geldiği kadarıyla bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle neden dijital pazarlamaya uygun bir web sitesi yaptırmanız gerektiği hakkında kısa bir özet geçeyim. Eğer dijital platformlarda reklam veriyorsanız ve bu reklamlardan daha iyi geri dönüşler elde etmek istiyorsanız kesinlikle web, web sitenizi dijital pazarlamaya uygun yaptırmalısınız. Örnek vermek gerekirse basit bir web sitesi ile beş müşteri kazanıyorsanız dijital pazarlama uygun bir web sitesi ile sekiz müşteri kazanabilirsiniz. Peki dijital pazarlama uygun web sitesi nasıl olmalı? Elimden geldiği kadarıyla bunlar hakkında size bilgiler vermek istiyorum. Bazı notlar aldım. Bu notlar üzerine ilerleyeceğim. Tabii ki e, öncelikle web sitemiz S E O altyapısına sahip olmalıdır. Neden S E O altyapısına sahip olmalıdır? Google reklamları verirken e, Google bize bir kalite puanı verir. Bu kalite puanı bir ile on arasındadır. Eğer kalite puanınız düşükse e, reklamlarınız sıralama olarak gösterilmez ve daha fazla ücretler ödeyebilirsiniz. Bunun önüne geçmek için e, eğer web siteniz S E O uyumlu olursa, yani bu S E O uyumlu e, web sitesi nedir? Alt sayfaların, yani ilgili sayfaların olması, ilgili sayfalarda başlık açıklamaların, S E O uyumlu makalelerin olması e, kalite puanınızı arttıracaktır. Aynı zamanda kullanıcı deneyimi çok önemlidir. Kullanıcı deneyimi nedir? Kullanıcının bir web sitesinde rahatça dolaşabilmesi, hızlı bir şekilde etkileşime geçebilmesi için düzenlenen bir web sitesi diyebiliriz kısacası. Ee, örnek vermek gerekirse genelde en çok yapılan yanlışlardan biri ana sayfaya e, özen gösterilir ama alt ürün hizmet sayfalarına özen gösterilmez. Ama e, genelde kullanıcıların en sıklıkla e, web sitemizi ziyaret ettiği kısım ürün ve e, hizmet sayfalarıdır. Yani alt sayfalardır. E, bu yüzden alt sayfalara özen göstermeniz lazım. Alt sayfalar sadece bir görsel ve bir metinden ibaret kesinlikle olmaması lazım. Çünkü kullanıcılar artık bu dikkatini çekmiyor. Direkt sayfayı e, çıkış yapıyorlar. Bu da sayfa kalma süresini oldukça düşürüyor. Bu da aynı zamanda kalite puanınızı etkiliyor. E, peki sayfa kalma süresini arttırmak için neler yapmalısınız? Öncelikle kullanıcının dikkatini çekebilecek içerikler kesinlikle koymanız lazım. Bunlar nedir? E, sıkça sorulan sorular olabilir, videolar, videolar olabilir, galeri olabilir, e, metinler, görseller, gifler. Yani alt sayfalarınızı da ana sayfanız gibi dolu dolu e, yapmanız lazım. Çünkü dediğim gibi Google reklamları genelde kullanıcılar alt sayfalardan ziyaret eder. Eğer e, alt sayfalarınızı dolu dolu yaparsanız sayfada kalma süresi de artacağı için hem kalite puanınız artacaktır hem de S E O çalışmalarında da daha fazla e, verim elde edeceksiniz. Ondan sonraki süreçte baktığımda ise etkileşim butonları çok önemli. Nedir bu etkileşim butonları?
Mesela e, telefondan kullanıcılar girdiğinde direkt işletmenizle etkileşime geçebilmesi için e, telefon et butonları, e, WhatsApp butonu, teklif al formları e, kesinlikle web sitenizde kullanıcının en hızlı şekilde ulaşabileceği bir yerde olmalıdır. Aslında benim e, notlarıma baktığım kadarıyla e, aktarmam gereken bunlardı. Yani kısacası dijital platformlarda reklam veriyorsanız kesinlikle web siteniz dijital pazarlama uygun olmalıdır. Ee, dediğim gibi aslında bu konu hakkında aktarabileceklerim bunlardı. Eğer daha fazla videomuzu takip etmek isterseniz YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Diğer video, diğer videolarımızı da yine YouTube kanalımız üzerinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.